İyi misiniz? Memnun musunuz? Tabii öncelikle Gençlik Haftası, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olan gençlerin bayramınızı tebrik ediyorum. Bu bayramı sizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle yad ediyorum. Şu anda karşımda gerçekten bu ülkenin teknolojisiyle hemhal olan Teknofest gençliği var. Tebrik ediyorum. İHA'sını, SİHA'sını yapmış bir gençlik var. Tebrik ediyorum. Tabii bir de önünüzde 18 yaş seçme ve seçilme hakkınız var, değil mi? 28 Mayıs var. Sandığa gidecek misiniz? Gereğini yapacak mısınız? Evet, işte gençlik bu. Demokrasi hakkınızı sonuna kadar kullanarak ülkemizin geleceğine imza atacak bir gençlik var. Sizleri tebrik ediyor, teşekkür ediyor ve sizleri en az sizler kadar seven bir abiniz olarak hepinizi Allah'a emanet ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.